Yüksek. Bak. İlaç içtiğim halde yüksek. Düşmüyor. Tabii bu kadar sinir, strese, tansiyon mu dayanır?
Cemil inmedi.
Uzandı herhalde. Bütün gece hastanedeydi. Uykusuz. Bakma, o da büyük şok yaşadı. Adam güm diye düşmüş önünde.
Cemil de orada mıymış? Lamia yalnızken olmuş demiştin. Niye yalan söyledin?
Millet senaryo yazmaya meraklı. Ters bir şey anlamasınlar diye.
Kemal Bey onları birlikte mi gördü yoksa?
Yo, yani sanmıyorum. Yani o geldiğinde Cemil evdeymiş ama. Yani dakika başı orada zaten. Konuşuyorlarmış öyle. Öyle dedi Cemil.
<laughs> Sen de inandın mı? Kemal Bey bebeğin Cemil'den olduğunu da öğrenmiş mi?
Yok, yok, yok canım. Dedim ya, şüphe edeceği bir durum yokmuş ortada. Eceli gelmiş. Takdiri ilahi.
Sizin yüzünüzden. Siz sebep oldunuz. Sizi hiç affetmeyeceğim. Sizi hiç affetmeyeceğim.
Lamia, ben seni öldürmek istedim.
Biliyorum.
Babama söyledin mi?
Hayır.
Ben seni öldürmek istedim. Kendimi öldürmek istedim. Allah beni böyle cezalandırdı. Ölüm acısıyla cezalandırdı. Ben hak etmiştim ölmeyi. Niye babam? Niye? Cenaze ne zaman?
Sen taburcu olunca. Yarın ya da öbür gün.
Annemin yanına gömülmek isterdi. Bir cenaze gördü mü hep hatırlatırdı. Söyleme bana böyle şeyler derdi. Söyleme.
Tamam canım.
Vasiyetini yerine getireceğim. Annemin yanına gidecek. Kavuşacaklar.
Tamam.
Ben de onların yanına gitmek istiyorum.
Makbule!
Ölmek istiyorum.
Makbuleciğim!
Ölmek istiyorum.
Sen sakin ol. Sakin ol Makbule.
Baba! Baba!
Dur tatlım dur.
Baba!
Tamam.
Baba!
Sakin olun.
Annemi götürün beni.
Dur.
Bırakın! Bırakın gideceğim.
Tamam.
Baba!
Tamam, sakin ol.
Baba!
Tamam.
Baba!
Makbule. Tamam.
Annemi istiyorum.
Tamam.
Annemi istiyorum.
Tamam canım. Geçecek. Şimdi geçecek.
Bırakın. Bırakın.
آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Fatiha. Amin.
Amin.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Sağ ol dostlar, sağ olsun.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Gördün mü? Gördüm.
Başın sağ olsun.
Şurada.
Başın sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Sen güçlü bir kızsın Lamia. Bundan sonra hayata daha sıkı tutunacağından eminim. Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Artık ikiniz de özgürsünüz. Dilediğinizce yaşar, dilediğinizce mutlu olursunuz inşallah.
Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Paşa'ya mı çalışıyoruz Lamia Hanım'a mı belli değil. Şşt! Başka birine yaptırsalardı. Niye bizi getirdiler ki buraya?
Sevaptır, sus, çekil. Sen su ver, koş, bırak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilen azizur rahim. Litunzire kavmen ma unzire âbâhum fem gâfilûn. Lekad hakkal kavle alâ ekserihim fem lâ yu'minûn. İnna cealnâ fî a'nâqihim eğlâlen fe ilel ezgâli fehum mukmehûn.
Bunlar kim?
Fecealnâ min beyni eydihim sadden ve min halfihim sadden feakşeynâhum fehum lâ yubsirûn.
Kemal Bey'in Kütahya'daki akrabalarıymış.
Ve sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn.
في إمام مبين. Sadakallahul azim.
Dua biter bitmez bunlayıp gidiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad.
Cenazeyi kaldırdık.
Allahu samed.
Duasını yaptık, yeter.
Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad.
Yakamızı şimdi sıyırdık sıyırdık. Yoksa bir daha kurtulamayız. Duydun mu?
Sadakallahul azim.
Duydun mu?
El Fatiha.
Amin.
Amin. Helva da mis gibi koktu.
Ay ben de bir şey yemedim sabahtan beri.